Herkese selam millet. Bugün sizlerle güncel transferlerle Beşiktaş kariyeri yapacağız. Hocamız Solskjaer, takımımız güncel Beşiktaş kadrosu, gerçekçi bir Süper Lig kariyeri yapacağız. Hadi başlayalım. Oyun öncesinde herhangi bir yere kiralayamadığım için şimdi Milan'a kiralayacağım Musrati'yi. Buraya gönderdikten sonra sene sonu gelecek ve onu ya satacağız ya da oynatacağız. Aynı şekilde Liverpool'da teklif yaptı. Onlara da Musrati'yi kiralamaya çalışıyoruz. Bakalım ne olacak. Sezon öncesinde kulübün kasasına para girsin diye şöyle bir hazırlık turnuvasına girelim. Bakalım takımımız ve taktiğimiz nasıl işleyecek. Musrati takımdan ayrıldı. Bakalım geldiği zaman nasıl bir şeyde olacak, durumda olacak. Bakalım Liverpool oynatacak mı Musrati'yi göreceğiz. Şimdi mevcut taktiğimizi size göstereyim. Sağda Arroyo içeriye girecek ya da dışarıdan şut atacak. Muçi de sürekli kenarda oynayıp içeriye pas atmaya çalışacak. Rafa gizli forvet gibi içeriye girip bir anda dışarıya çıkacak. Arkadan pas alıp Immobile'ye atmaya çalışacak. Immobile de sırtı dönük de oynayacak ama içeriye de bol bol girecek. Orta sahada yani Elan Ricardo'ya güveniyorum. Duruma göre buraya işte Joao Mario veya Oxlade de gelebilir. Gedson hiç değişmeyecek oyuncu. Sürekli Gedson oynar. Arkada da zaten hani Paulista normalde sakat ama oyunda sakat olmadığı için kullanacağım Paulista'yı. Yani bu şekilde arka dörtlü bence gayet güven veriyor ve yani güzel bir arka dörtlü. Şimdi burada bizim problemimiz orta sahaya bir adet de takviye yapmamız gerekiyor. Yani orta sahaya nasıl bir takviye yapabilirim ya da Rafa oynamadığı zaman onun yerine hani Rashica mı oynar ya da bir transfer mi yapalım? Ona şu an tam emin değilim. Bir şu hazırlık turnuvasını oynayalım. Ondan sonra karar verelim bakalım takımımız nasıl. İlk maçımız Crystal Palace'la. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bu şekilde bir on bir ile çıkıyorum maça. Maç başladı. Bakalım Beşiktaş'ımız nasıl bir performans gösterecek. Rakibi zor bir rakip Crystal Palace. Yani gerçekten ciddi manada kaliteli bir takım. Ama biz de iyiyiz. Hadi bakalım nasıl bir maç olacak. Keny Arroyo on numaralı formasını almış. Yani gerçekten e, bakalım nasıl bir performans gösterecek. Oyunda da normalde olan bir oyuncu. Hani e, Elan Ricardo'yu ben oluşturdum ama Keny Arroyo vardı. Bakalım oyunda nasıl? Hızı gayet iyi görünüyor. Böyle bir çekelim. Böyle bir ilk plasemizi gönderelim. Uf, cidden fena değil. Fena değil. Onda serbest vuruşlarda kullandırtacağım. Bakalım serbest vuruşlarda nasıl bir şey var. Böyle içeride. Güzel. Güzel. Keny Arroyo'yu beğendim. Rakibe şu anda atak yapamıyoruz. Çünkü yani şu an yani Crystal Palace net bizden iyidir. Takım olarak, kadro kalitesi olarak. Ama biz de o kadar kötü değiliz. Bizim de takımımızda yıldızlarımız var. Özellikle Rafa gibi. Bu arada mükemmel bir atak.
Böyle biraz yatıralım topu. Muçi ile beraber. Aslında Rafa'yı istemiştim ama böyle bir fena değil. Fena değil. Yani Muçi, Muçi'nin tek görevi yani koşmak değil de bağlantı oyuncusu olması lazım Muçi'nin. Yani tam anlamıyla bir şey değil. Nedir onun adı, böyle striker gibi değil. Takımı hem ileriye götürebilecek hem de geride oyun kurmasına yardım edebilecek bir oyuncu rolünde oynaması lazım. Böyle Elan Ricardo topu ilk defa aldı. Tam şöyle pasımızı verelim. Muçi'den top kaybı geldi. Böyle ilk yarı bitti. İlk yarıda tam anlamıyla bir atak şeyimiz olmadı. Baskımız olmadı ama ikinci yarı bakalım nasıl geçecek. Böyle Immobile'li Kerim mükemmel bir gol. Gerçekten Immobile yani normalde de böyle oynasa gerçekten yani Beşiktaş taraftarının gönlünde taht kurar ama şu anda çok formda değil ama gerçekten Immobile Immobile'dir. Böyle Keny Arroyo'ya Ricardo'dan mükemmel bir pas. Böyle Keny Arroyo topu biraz fazla öldürdü ama içeriye koşusunu verdi. Bakalım çekecek. Böyle şutunu çok güzel. Çok güzel. Gerçekten hani oyuncu olarak o hissiyat olarak çok iyi. Umarım yani gerçek hayatta da böyle oynar. Bu arada millet videoların hani ne kadar uzunlukta olmasını istersiniz veya nasıl videolar olmasını istersiniz. Bu benim ilk videom. Hani bunu yorumlarda belirtirseniz çok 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 sevinirim. E, ayrıyeten hani etkileşim açısından da videoya bir like bırakıp kanalda abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada Keny Arroyo top kaptı. Sprint özelliğini kullanıyor kanatta. Şöyle bir içeriye plase. Aman Allah'ım. Gerçekten mükemmel. Mükemmel. Altta Immobile'yi de görebilirdi ama biraz bencil oynamak iyidir. Özellikle bu yaşlarda. Bu arada kovalayan oyuncu Lacroix. Baya baya hızlı bir stoper. Ee, şeyde E A F C'de. Ama yakalayamadı. Dakika seksenlere geldi. Hala oyun kurmadı. Maalesef değişikliklerimizi kullanamadık. Öyle değişiklik olması için topu dışarıya atacağım. Böyle Keny Arroyo oyundan çıktı. Güzel bir performans, taraftarlarımız da alkışlıyor onu. Chamberlain'den pek umudum yok. Chamberlain'i yani bu transfer dönemi satmayacağım. Bu transfer dönemi oyuncu satmayı planlamıyorum. Ama kesinlikle ilk transfer döneminde Chamberlain'i gönderip hani orta sahada iyi bir yedek istiyorum. Çünkü Elan Ricardo'yu oynatmak istiyorum. Bu arada ilk maçımızda iki sıfır kazandık. Güzel bir maç. Takımımız iyi bir performans sergiledi. Bir devam edelim bakalım ne olur. Bu arada Mustafa Erhan Hekimoğlu için de bir kiralama teklifi var. Yanlış değilsem Eyüpspor'dan, aynen Eyüpspor'dan. Yani gitmesini çok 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 mantıklı buluyorum şu an. Çünkü yani mevcut kadroda oynayamaz. Onun yerine bir takviye yapabiliriz oraya. Bu güzel oldu. Abi az önce Brentford'la oynadım ama kaydı <laughs> durdurduğum için o maçı izleyemediniz. Bir yenildik Brentford'a. Bu benim acemiliğim olsun. Bu arada Mustafa Erhan'ı da kiraladık Eyüpspor'a. Güzel oldu. Bir iki yıl gitsin. iki yıl sonra bakalım. seksen beş rating mi Mustafa Erhan gelecek mi Eyüpspor'dan? Biraz imkansız bir şey ama olsun. Şimdi Valencia ile bu maça çıkıyoruz ama Rafa çok yorulmuş. Onun yerine orada yani Rashica'yı deneyeceğim. Rashica bakalım nasıl bir performans gösterecek. Hadi bakalım geçelim Valencia maçı. Bu arada Semih'i niye oynatmıyorsun diyorsanız geçen maç Semih'i oynattım. Ama istediğim verimi alamadım Semih'ten. Bir manada biraz zayıf kaldı orada. Ee, onun için hani forvete aldım, sol kanata attım ama iki türlü de zayıf kaldı. Semih'in biraz daha pişmesi gerekiyor. Oyun anlamında da takım anlamında da. Yani şu anda Immobile'yi kesemez. Bu, bu foul. Hoca bir sarıyı göster, bu adamın üstüne oynayalım biraz. Böyle Elan Ricardo ile gidebilir miyiz peki? Böyle içeriye mermi atıyor ya. Gerçekten mermi. Bu korneri Arroyo ile kullanalım. Arroyo ile şöyle içeriye doğru bir keselim abi. Bakalım orada Uduokhai. O kaleci çıktı ve aldı topu. Hadi bakalım. Maç hızlı başladı. Güzel. Bu arada savunmada iyiyiz. Yani gerçekten e, Masuaku çok güven vermiyor. Bakın gördüğünüz üzere. Hani ne şeyi iyi değil. Şu an ofansifi iyi değil. Ben onu aslında biraz ofansif oynatıyorum Masuaku'yu. Ki Svensson'u geride oynatıyorum. Masuaku gidip hani onun şeyini yapsın. Nedir onun adı? Svensson gerideyken üçlü oynuyoruz. Masuaku ileriye gidiyor ama beklediğim gibi değil Masuaku bu arada. Orada çok kayıyorlar ya. Yani bu adam şu an burada sakatlansa Valencia'nın bize bir altı milyon euro borcu var. Aldık. Çok güzel. Ricardo'yla ver dedik. Çok güzel gidiyor şu anda Muçi. Bakalım orada ne yapacak? İçeriye girdi. Bir plase denemek istiyorum ama e, Muçi benim isteklerimi yerine getirmiyor. Aa bak yine bir kayma şekli yaptı adam. Çok kayıyorlar. Tedirgin oluyorum sakatlanacaklar diye. Çünkü zaten kadromuzun rotasyonu hiç iyi değil. Verdik Muçi ile beraber. Hadi gidelim. Hadi Muçi. Abi Immobile çok pasif kalıyor ileride. Çok güzel kaptık.
Koşmaya devam et Keny Arroyo. Mükemmel bir pas. Ama hayır, istediğim bitiriş bu değil. İstediğim bitiriş bu değil. Keşke biraz plase yerine normal şut çekseydim. Güzel. İlk yarı gol yemedik. Gol de atmadık. Olur. Olur. Oo, büyük hata. Helal Svensson. Böyle. Aman Allah'ım, gerçekten mi Immobile ya? Gerçekten mi ya? <laughs> Güzel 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 güzel. Devam edelim bunlara. Hata aramaya devam. Böyle içeriye bir pas. Ernest Muçi indirir mi? Hadi. Gerçekten gerçekten Rashica ya. Rashica abi, Rashica. Gerçekten Rashica. Görüyor musun abi, bak. Tık. Gerçekten güzel. Masuaku'nun çıkması lazım oyundan. Gol yedirebilir bize. Bahtiyar orada fiziğiyle bize daha fazla fayda sağlar. Güzel. Çok iyi Joao Mario. Şöyle görelim Immobile'yi. Aman Allah'ım, bu gerçekten Rafa'dan daha uyumlu oldular ama Rafa bunu tek de yapardı. Güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Rashica ikinci golünü de attı. O şeyi çok iyi yapıyor. Gizli forvet mevzusunu çok iyi yapıyor. Yani tam bir sahte dokuz şeyi var, profili var ama oyunda var. Yani normalde bunları kesinlikle yapamaz. Yani normalde de yapar da bitiriciliği bu kadar iyi değil. Şey, Rashica'nın. Orada faul var orada. Semih çok, çok iyi atıyorsun Mesemi. Allah'ım mükemmel kaptı. Mükemmel bir koşu. Hat-trick geliyor mu? Gerçekten sen var ya. Bu maç aldı Valencia'yı kucağına, oynadı Valencia'yı. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani Rashica dediğimizin de ötesinde bir performans gösterdi. Ama çıkma vakti geldi. Bir bakalım Muçi orada nasıl bir performans gösterecek. Ox girsin. Abi değişikliği hakkımız daha var o zaman. Paulista böyle bir değişiklik yapalım. Rashica topu eve götürecek. Hat-trick yaptı çünkü. Tebrik ediyoruz. Gedson bu arada yani gerçekten belki skorda bir katkı yok ama Gedson'la o da Semih güzel.
Orada katkı yok ama ciddi manada şeyi çok iyi. Oyunu bağlaması çok iyi. Yani keşke şeyi de nedir onun adı şu an Musrati de burada olsa. Hani Musrati de bu takımda olsa ve biz o orta sahada Gedson Musrati ikilisi mükemmel olurdu. Bu maçta böyle geçti. Güzel bir maçtı. üç sıfır. ikide bir. Güzel. Orada Romulo gerçekten dikkatimi çekti. Yani tatlı olabilir orada. Hani hazır zaten almak istiyordu bu ara transferde Beşiktaş. Göztepe bonservisini falan aldı Beşiktaş için. Bir Romulo biz de alalım. Çok da şey kaçmaz. Nedir onun adı, böyle inanılmaz bir transfer değil. Forvet rotasyonunda Immobile'nin yedekliği yani Romulo tarafından çok iyi tamamlanır ama e, daha yeni gelmiş Göztepe'ye alamıyoruz. <laughs> Neyse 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 aklımızda kalsın Romulo. Abi bu Trabzon maçını oynamadan bu video bitmez. Yani bu hafta da hazır Trabzon'la maçımız var. Bu maçı oynayacağım ama bu maça hani den kalın çıkmamız lazım. Bu yüzden Arroyo maalesef bu maç senin maçın değil. Ricardo aynı şekilde sende. Orada Chamberlain yerine Joao Mario deneyeceğim. Bu şekilde çıkalım. Bakalım Trabzon'la nasıl bir maç olacak. iki buçuğa vermiş. Komedi gibi. Komedi yani cidden. Ama olsun. Hadi bakalım. Güzel. Muçi ile aldık topu. Hızlı çıkıyoruz ama Muçi'den içeriye pas gelmedi. Abi koridor koridor abi koridor. Bu koridora bize hızlı bir adam lazım. Yani Muçi tamam güzel ayağın iyi ama böyle bir şut bana lan giriyordu vallahi giriyordu. Güzel güzel güzel. Ee, Gedson atsın abi. Gedson iyidir. Hadi Gedson. Oo, Trabzon. Trabzon uzaklaştırmayı tercih etti. Böyle Masuaku'yla kanadı böyle yaralım kanattan. Haydi abi. Geç içeri. Ay yalnız var ya bir röveşataya yani Beşiktaş taraftarı bayağı şeyiz. Açız yani röveşatalara. Güzel. Güzel. Immobile. Oğlum voleye de açız yalnız. Voleye de bayağı açız. Güzel bu arada Trabzon deliyoruz şu an. Çok iyi. Rashica. Rashica. Uf, yalnız var ya onun kafasına değmese Immobile asmıştı. Simon Banza tehlikelidir. Oyunda manyaktır tahminimce. Yalnız abi atamayanı atarlar. Gerçek mi? Bu ne oluyor? Bu kim kanka bu çanak? Bu şey genç yetenekleri ya. Bu çok fena bir şey. Yeni Abdülkadir diyorlar buna.
Güzel şık pas. Hadi Mario. Oy. Oy. Oğlum bu. Bu adam var ya, herkesi yatırdı orada. Herkesi yatırdı orada. Cidden bu adam çok başka bir boyut yani. Çok fena geliyorlar. Fena geliyorlar yalnız. Onlar da yani bir gol attık diye kendimizi şampiyon zannetmeyelim. Uf, o pas ne lan? Hocam, hocam burada ben istiyorum kırmızı. Hocam ben burada kırmızı istiyorum. Hiç öyle çekme. Böyle bir şey yok. Malheiro. Sol bek miydi bu lavuk? Olur gelmiş. Ulan var ya gol gidiyordu ha. Paulista. Uf. Şu an her şey yani şu an, şu an yenmemek için bir sebep yok. Aşağıda görelim Rashica'yı. Rashica sever buraları. Yani yalnız var ya güzeldi güzel. Güzel. Abi Simon Banza arkada koşuyor. Benim umurumda değil çünkü. Svensson abi, Svensson var. Aman Allah'ım o pas ne? O pas ne? İndir. Böyle hafif bir faul çirkefliğimizi yapalım orada. Artık bir wonder kitlerimizi atalım sahaya. Semih'i atalım. Abi şöyle Rafa, Rafa'yı da yalnız almak istemiyorum ama Rafa'yı alacağım. Böyle ne yapalım burada? Udoka yerine de herhalde bir Emirhan at ya. Bu ikinci yarı başladı. Umarız yemeyiz. Yersek çünkü atmamız çok zor. Hani Wonderkid'leri de attık. Nasıl bir özgüvense bizde. Sanki seksende Keny Arroyo'yu atıyoruz oyuna. Ama Rafa'yı çıkartmak çok mantıklı bir karar gibi gelmedi şu an gözüme. Yani şunu şu an Solskjaer yapsa bu arada isterdik. Sene sonu Norveç derdik yani. Şu an kırk üç sene maç izliyorsun. kırk beşte Rafa'yı oyundan alıyor Solskjaer. Aman Allah'ım. Sene sonu Norveç. Svensson'la beraber Norveç'e gittin yani. Güzel. Böyle Semih mi? Semih Kılıçsoy mu? Hafif bencillik. Pası verdik ama offside gibi. Bu, bu şut tam bir Immobile. Bana desen ki Immobile'yi bana anlatır mısın? Bu şut derim. O, oğlum Joao Mario şey performansı veriyor lan. Rodri performansı veriyor Joao Mario.
Yalnız orta sahamız çok boş kaldı. Vallahi yiyeceğiz ha. Abi Banza'yı oynatamıyoruz. Banza bizde olacak var ya. Immobile ile çift forvet. Abi Joao Mario'dan yine bir müdahale. Semih'le beraber çıkalım buradan. Abi şu topu bari biz yani bu nedir ya? Şu an Semih oyunda abi ya. Şu an Semih oyunda Aston Villa'da olsa ben bu golü yemeyeceğim, anladın mı? Semih şu an Aston Villa'da olduğu evrende ben bu golü yemiyorum. Hadi. Haydi Roşit. Ulan Uğurcan. Ulan Uğurcan gerçekten. Neyse dur. Dur. Arabaya yakın oynadı. Kendi kendine gelmiş, anlayamadım sebebini. Böyle bir içeriye orta şekli. Lan cidden mi? Lan gol sandık. Kafayı yedirttim biz Eraş'ta burada. Bu maçı bu, bunun tekrarı yok mu bu pozisyonun? Anlaşıldı E A F C. Yani şu gol olsa var ya yıkardık burayı. Yalnız var ya bir bir Trabzon maçı da ne keyifsizdir ya. Vallahi yani hani şeydeki tribün kafayı yemiş. Taraftar var ya kafayı yer. Şu maça kafayı yersin. İmran Topçu'nun burada ne işi var? Bir saniye. Yiyoruz galiba arkadaşlar. Arkadaşlar yiyoruz. Allah diyorum, bu ne? Bu ne? Abi şu da yetse gol atsak herhalde şey e, dört üç Atiba Trabzon. Oğlum bunlar ne oldu? Barcelona mı oldu? Bordo. Abi Simon Banza ya. Yani abi yani bizim yerdeki oyuncu bana bir şey hatırlatıyor ama yerde uzanan futbolcu bana bir şey hatırlatıyor şu an. Biz bunlara bir tane atarız. Bu maçta iki iki keyifsiz keyifsiz biter. Ne dediniz o işe? Özellikle Arroyo atar bunu. Arroyo atamaz galiba arkadaşlar. Arroyo hayatta atamaz. Yani sırf Arroyo'yu attıracağız diye yedik burayı biraz ama daha hiçbir şey bitmiş değil. Hadi. Allah'ım. Allah'ım Arroyo var ya şu an Trabzon taraftarının en sevmediği futbolcu. Google'lıyorsun direkt bu çıkıyor. Mükemmel. Mükemmel bir maç. Tam bir Trabzon maçı ya. Yalnız Arroyo bu mudur? Sola çekip vurma işi midir acaba? Güzel. Güzel. Bu maç böyle keyifsiz keyifsiz iki iki biter. Bu video da burada biter. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kusurlarım varsa da kusura bakmayın. İkinci videoda düzeltmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.